Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Öncelikle sağlıklı günler diliyorum. Bugün elmalı kurabiye yapacağız. Malzemeleri sayalım isterseniz. dört tane yeşil elma, bir buçuk su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta, iki yüz gram margarin. Azını elmanın içine kullanacağız. Birazını da hamur için kullanacağız. Bir kabartma tozu, bir vanilya, iki çorba kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyoruz ve bir yumurta kullanıyoruz. Yağımızı ısıtıyoruz. Elmaları döküyoruz içine. Kısık ateşte yavaş yavaş kendini bırakacak. Ve üzerine iki tane çorba kaşığı çay şekeri katıyoruz. Elmamız kıvamına geldi. Bakın suyunu çekti. Şimdi isteğe göre ceviz döküyoruz. Bir çay kaşığı tarçın. İç harcımız şimdilik tamam. Şimdi hamurunu hazırlayacağız. Unu da önceden süzgeçten, elekten falan geçirdim. Şimdi yavaş yavaş hamurumuz kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şöyle elleyince ne çok sert ne çok yumuşak. Hamurumuz hazır. Bezeler oluşturduk gördüğünüz gibi. İç malzemesi de soğuduktan sonra şimdilik açıyoruz.
Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi pudra şekeri üzerine gezdiriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün de kurabiye tarifi yaptık. Çok severek yiyeceğinizden eminim. Gönül isterdi ki bu hastalık olmasa, herkes bir araya gelip yese ama bu süreci inşallah atlatacağız. Hayırlısı olsun bakalım. Kendinize iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanala abone olsanız çok sevinirim.